Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karne tahmin etme challenge oynayacağız. Her bilemediğim karne için şu gördüğünüz bir bardak su içeceğim. Evet, yanımda İrem var.
Merhaba.
Şimdi İrem'in karnesini tahmin edeceğiz. Öncelikle kendi karnemi söyleyeyim ben. İrem tüm derslerinin ortalamalarını soracak. En sonunda kendi karne ortalamasını soracak. Her bilemediğimde bir bardak su içeceğim. Benim karne ortalamam 99,5. Hemen videoya geçelim. Evet. İrem bu arada arabada arkadaşlar.
Hemen açıyorum karnemi, karne sayfamı daha doğrusu. Açtım Deniz'ciğim, hemen geliyorum. Gelemedim.
Evet.
Evet. İlk dersimiz Türkçe. Türkçeyi tahmin et bakalım.
Türkçe. Türkçe. Bir dakika, bir dakika düşüneyim. Bence 90. Hissediyorum. İrem 90 diyorum ben. 90.
Benim Türkçe ortalamam 95.
Tamam. Suyumu içiyorum.
Demek ki bir su bardağı su içiyorum. Deniz, orada mısınız?
Evet.
Tamam, suyunu içtin mi?
İçtim. İkinci şeye geçelim. Ders ortalaması.
İkinci dersimizi söylüyorum, matematik.
Matematik 85.
Matematiğime bakıyorum hemen. Kaç dedin?
85.
85, evet, tam 85.
Evet, üçüncü dersimize geçelim.
Evet, bir sonraki söylüyorum. Fen bilimleri.
90.
Fen bilimlerim 95. Ay, fen bilimlerim kaç dedin? Fen bilimlerim 89.
Ya bir fark sayılmasın ya. Ben bir dakika bardak suyumu almaya gidiyorum. Bekle İrem. Hemen suyumu almaya gidiyorum. Evet, hemen aldım arkadaşlar. Evet.
Evet, içtim demek ki. Sosyale geçiyoruz. Sosyal ortalamam sence kaç?
Sosyal kolay ya. 100 almışsındır sen.
Evet, benim sosyalim 100. Yabancı dilim yani İngilizce.
95.
98. Yine su içiyorsun maalesef ki Yağız'cığım.
Ha, içtim.
Evet. Seçmeli yabancı dilimiz.
Almanca.
Evet, Almanca. Sence kaç?
97.
100. Benim ortalamam Almanca.
Ya bu ne ya? Bu kadar tahminim bu kadar başarısız olacağına inanmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Challenge'ı kaybettim anne, özür dilerim. Bu kaçıncı bardağım? Evet İrem. Şimdi sıra ne?
Evet. Bu kadardı. Şimdi tüm dönemin notlarına bakıyoruz.
Tamam. Ortalamam bence 96. 96.
Tam 90, küsürü var ama 96, evet.
Oh yani. Bir tanesini bilebildim. Bu arada İrem dini unuttun.
Evet, demek ki efendim?
Dini unuttun, dini.